Merhaba. Anadolu'nun kadim şehirlerinden Aksaray'da asırlara meydan okuyan önemli bir Selçuklu eserinin izindeyiz. Halk arasında Eski Hamam olarak bilinen Tarihi Kılıç Arslan Hamamı, geçmişten günümüze uzanan mimari ve kültürel mirasıyla dikkat çekmektedir. Hamamın üzerinde kim tarafından ve ne zaman inşa edildiğini gösteren bir kitabe bulunmamaktadır. 19. yüzyılda Aksaray'ı ziyaret eden batılı seyyahlar şehirde yıkıntı halinde bir hamamdan bahsetmektedir. Bazı araştırmacılar yapının 2. Kılıç Arslan döneminde tarihlendiğini belirtirken mimari özellikler hamamın ilerleyen dönemlerde özellikle Karamanoğulları devrinde önemli ölçüde yenilendiğini göstermektedir. 1900'lü yılların başında Uluırmak'ın taşmasıyla hamam sular altında kalmış, ardından terk edilmiştir. 1941 yılında ise bir süre tahıl ambarı olarak kullanılmış, akabinde de kaderine terk edilerek uzun bir yıl atıl vaziyette durmuştur. 2013 yılında yapılan arkeolojik kazılarla gün yüzüne çıkarılan hamam, kapsamlı bir restorasyon sürecinin ardından 2017 yılında aslına uygun şekilde yeniden ayağa kaldırılmıştır. Yapı, su deposu, erkek ve kadın sıcaklıkları, soyunmalıklar, eyvanlar ve odalardan oluşan 24 bölüm barındırmaktadır. Düzgün kesme taş, moloz taş ve tuğla kullanılarak inşa edilen hamamın en dikkat çekici yönlerinden biri ise ileri düzey ısıtma sistemidir. Yaklaşık 800 yıl önce pişmiş toprak künkler aracılığıyla dolaştırılan sıcak su sayesinde bugünkü kalorifer sistemine benzer bir yöntemle ısıtma sağlanmıştır. Hamamın suyu ise hemen kuzeyinden geçen Uluırmak'tan kanallarla temin edilmiştir. Tarihi Kılıç Arslan Hamamı, Selçuklu medeniyetinin mimari zekasını ve şehir kültürünü günümüze taşıyan nadide yapılardan biridir. Aksaray'ın hafızasında önemli bir yere sahip olan bu eser, geçmişin izlerini bugüne taşımaya devam ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka tarihi yolculukta yeniden görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, tarihle kalın. Allah'a emanet olun.